Ve Türk budununu Gök Tanrı'nın kutlu yoluna soktu.
Göstereceksiniz.
İkinci Göktürk Kağanlığı'nın temelleri onun ve Kutluk Kağan'ın çelik iradesiyle atıldı.
Her boyu bir sancak. Ey gelecek Türkler!
Kutluk Kağan, yurdu düzene sokup Türk adını yeniden yücelttikten sonra Gök Tanrı'ya kavuştu.
Bu taşı okuyun. Bu töreyi unutmayın.
Onun tahtına kardeşi Kapgan Kağan geçti. Kapgan Kağan, ağabeyinin başlattığı fetihleri tamamlamak, Göktürk Kağanlığı'nı daha da büyütmek isteyen hırslı ve acımasız bir liderdi.
Kutluk gitti ama töresi bizde. Bir olalım, hür olalım. Ve ben...
Ve yine yanında yol göstericisi olarak Bilge Tonyukuk vardı. Kapgan Kağan'ın fetih ateşi tüm bozkırı sardı ve bu ateşin en gür yandığı yerde yine Bilge Tonyukuk'un bilgeliği vardı.
Kurtlar gece yürür, biz de öyle saldıracağız.
Kırgızların buzlu dağlarına, Türgişlerin çöl kumlarına, Onokların sonsuz steplerine uzanan seferlerde Tonyukuk orduların başında yer aldı.
Dağ bile dursa biz geçeriz.
Türkler onun